Ben Naim Öz, 120 personel almak için görüşmelere burada başladık. Belediyeye de başvurduk. Havuzları olup olmadığını sorduk. Sağ olsunlar destek verdiler. Ortalama 2 günde 100 aday getirdiler. Belediyenin bize verdiği destekten dolayı çok çok teşekkür ediyoruz.
İsmim Hakan Kaya. 11. ayın 9'unda buraya başvuru yaptım. Mülakata gideceğim. Heyecanlıyım. Bakalım ne olacak.
Adım Mehmet Burak Akdeniz. Öncelikle mülakata davet edildiğimiz için hani gayet mutluyuz. Çok heyecanlıyız, çok sevinçliyiz.
Adım Mikail, soyadım Maytap. Güvenlik sektöründe yaklaşık 2 yıl bulunmaktayım. 2 ay önce müracaat etmiştim. 2 ay sonra bana dönüş yapıldı.